İnsan vücudundaki kan damarlarının toplam uzunluğu altmış bin ile yüz bin kilometre arasında değişiyor. Bu, dünyayı birkaç kez dolaşacak kadar uzun bir mesafe. Düşünsenize, bu damarlar sayesinde vücudumuzda sürekli bir dolaşım var. Peki ya dünyadaki en büyük canlı organizma? Bir mantar. Armillaria ostoyae adı verilen bu mantar türü, Oregon'daki Malheur Ormanı'nda beş nokta altı kilometreye kadar yayılmış. Binlerce yıl boyunca büyümeye devam edebiliyor. Kutup ayılarına gelecek olursak, çoğu sağ ellerini kullanıyor ama bazıları solak. Yani her kutup ayısı sağcı değil, bu durum onların da çeşitliliğini gösteriyor. Dünyadaki her kara parçası birden fazla ülke arasında paylaştırılmış. Örneğin, Fransa'nın Antarktika'da devasa bir bölgesi var. Eğer bu bölgeyi karasal sınırlarına dahil ederse, dünyanın en büyük kara parçasına sahip olabilir. Son olarak, Venüs geri dönerek dönüyor. Evet, bu gezegenin dönüşü, diğer gezegenlere göre ters yönde gerçekleşiyor. Doğa ne kadar ilginç değil mi?